Burası neresi?
Biz halk arasında kokoreççi diyoruz ama siz sosyetiklerin lügatında kesin antin kuntin isimler vardır. Bir dakika ya. Ünlü halk insanı Alize'nin şu anda daha önce hiç tatmadığı bir sokak lezzetiyle mi karşı karşıyayız? Gel hadi gel. E gel hadi.
Vay Serkan Usta gelmiş. Neredesin sen hayırsız?
Kolay gelsin Yaşar Usta.
Kolaysa başına gelsin. Çırak da gitti. Kaldın mı tek başına? Şuradaki camiye gidip geleceğim. Tezgaha bakar mısın?
Git ustam git, ben bakarım, ver. Benim çırak benim yanımda. E gel hadi. Hadi Alize Usta hadi. Daha hızlı. Millet aç kaldı.
Üf, doğruyorum işte.
Ha. Buyur kardeşim. Eyvallah, Allah bereket versin. Ya sen şu soğanları birazcık daha ince mi doğrasan acaba? Çok kalın.
Ha, derdimiz bu mu yani Serkan? Soğanların boyutu mu?
Evet, başka ne derdimiz var?
Serkan annen. Oho, ben kime diyorsam.
Tabii sen bir şey yemedin, ondan sinir yaptı sende. Dur ben sana bir tane hazırlayayım.
Yok yok, ben tokum ya, yedim ben.
Harbi mi? En son ne zaman sen yemek yedin?
Ha, gün içinde atıştırdım işte, gelme üstüme.
Yoksa sen hiç denemediğinden beğenmemekten mi korkuyorsun ha? Doğruyu söyle. Ya bir şans versen seveceksin belki.
Şans vermekten bahsedene bak ya. Sen daha insanlara şans vermiyorsun. Ben...
Isır ısır ısır. Ah. Ah. Çiğne. Bak çok acı, ağzın yanar. Çiğne hadi. Nasıl?
O kadar da kötü değilmiş aslında. Sen ne var demiştin bunun içinde?
Bir şey dememiştim. Koyun bağırsağı. Dışı ince bağırsaktan, içi de kalın bağırsaktan yapılıyor. Bak çiğne bak, onu sakın çıkartma, nimet. Tamam mı? Yut. Bir tane de kendime hazırlayayım. Beraber yiyeceğiz.
İşte benim karım be. Olacak Alize Usta, olacak. Devam. Soğan doğramaya devam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.